Hoş geldiniz. Bugün yılın son videosuyla karşınızdayım. 2025 yılında okuduğum kitapları şöyle bir toplu olarak sizlere tanıtmak istiyorum. Bu yıl neler okudum, beni en çok hangi kitaplar etkiledi ve gelişime katkı sağlayan kitaplar hangileriydi? Bunları şöyle bir genel olarak görmek için bence güzel bir video olacak diye düşünüyorum. Benzer içeriklerde buluşmak için kanalımda kalırsanız çok sevinirim. Yeni yılın ayrıca hepinize mutluluk getirmesi dileklerimle tekrardan hoş geldiniz. Hiç kitaplara önceden bakmadım. Şöyle sırayla gideceğim dostlarım. Oscar Wilde'ın Önemsiz Bir Kadın isimli tiyatro eseri diye hatırlıyorum. Oscar Wilde büyük bir yazardır ve çok oldukça zeki bir kalemdir. Mutlaka kitaplarını tavsiye ederim. Yine benim çok sevdiğim Mihail Bulgakov, büyük bir yazar. Kendi hayatından otobiyografik unsurlar taşıyan genç bir doktorun anıları. Böyle çok etkilendiğim bir kitaptı. O kar tipi, soğuk, uzak köylerde bir doktorun başından geçen anıları anlattığını hatırlıyorum. Yine Rusya'dan devam ediyoruz. Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar, bir insanın açmazları, çıkmazları, çelişkileri, çukurda kendisini hissettiği ortamı Dostoyevski gibi büyük bir isim ustalıkla kaleme almış. Yine müthiş bir eser olarak görüyorum. Şiirimizin büyük isimlerinden Orhan Veli, benim de çok sevdiğim şairlerimizden bir tanesi. Onun Sakın Şaşırma isimli bu şiir kitabı. Dar Kapı, André Gide, Fransızların büyük yazarı. Onun kaleminden bir aşk hikayesi karşılık buluyor da bulmuyor da. Yani biraz değişik bir hikaye dostlarım. Tavsiye ediyorum. Dünya klasiklerinden bir fable, Kelile ve Dimne Beydeba'nın yine özellikle genç okurlar için tavsiye ederim klasikler arasında. Volga, Volga Nehri'nin üzerinde geçen bir gemi yolculuğu. Louis Andreas Salome'nin kaleminden yine usta bir kalem, büyük bir isim. Bakalım Siyah Lale, Alexander Dumas, 17. yüzyıl Hollanda'sında geçen birçok tematik unsuru içerisinde barındıran büyülü bir roman. Ben çok sevmiştim, çok etkilenmiştim. Biraz böyle bunları düzen. Yine şiirimizin büyük isimlerinden Turgut Uyar, Göğe Bakma Durağı. Şiir olunca biraz böyle farklı oluyor.
Leyla Erbil'in Gecede isimli öykü kitabı birbirinden ilginç, farklı Leyla Erbil'in kaleminden severek okumuştum, etkilenmiştim. Oktay Akbal'a Mektuplar, Büyük Üstad Oktay Akbal'a gönderilen mektupların yer aldığı bir derleme kitap. Ben çok severek okudum çünkü bir edebiyatımızın birçok ünlü ismine bu kitapta rastladım. Sadece Oktay Akbal'a gönderilen mektuplar yer almakta. Oktay Akbal'ın gönderdiği mektuplar yok içerisinde. İş Bankası'ndan, Kültür Yayınları'ndan. Yine çok sevdiğim bizim yazarlarımızdan, büyük isimlerden yakın zamanda kaybettiğimiz Selim İleri'nin kendi hayatından da otobiyografik unsurlar içeren bir kitap. Yağmur Akşamları. Selim İleri'yi okumanızı mutlaka tavsiye ederim. Yine çok tavsiye edeceğim bir isim. Tezer Özlü, Kalanlar. Çok etkili bir kalem, duygusal bir kalem. Tezer Özlü'nün kaleminden satıra dökülen o hüzünlü cümleler, kelimeler yine çok hiçbir yerde iki ünlü yazar ve şairin karşılaşmasını böyle bir varsayımsal bir durum olarak resmetmiş Christa Wolf. Çok başarılı bir kitaptı. Çok hüzünle, duygusal bir yoğunlukla okudum. Çok başarılı da buldum aynı zamanda. Madame Bovary, dünya klasiklerinden hepimizi Bovarizmle tanıştıran çok etkileyici bir roman. Karşılıksız bir aşk, insan hırsları, tutku, bir türlü eksilmeyen istekler, arzular ve onların sebep olduğu sonuçlar. Çok etkili bir romandı dostlarım. Mutlaka tavsiye ederim Kapra Yayıncılık'tan Gustav Flaubert'in. Firuzan, Halis Yavşaklıgil'in kaleminden evlilik konusuna, aşka değinen bir tiyatro eseri. Böyle farklı bir okuma için düşünebilirsiniz. Yine çok büyük bir isim Cesare Pavese. Onun kaleminden, kendi hayatından da yine otobiyografik unsurlar içeren böyle Torino'da geçen bir yalnızlık hikayesi. Ben çok etkilendim. Pavese'yi tanıdığım için de çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Acı geçer, sızı kalır. Öykücülüğümüzün büyük isimlerinden Memduh Şevket Esendal'ın kaleminden farklı konuları içeren güzel, birbirinden güzel birçok hikayeyle karşı karşıyasınız. Şimdi tekrardan da başka bir kitabını okuyorum Memduh Şevket Esendal'ın. Çok keyif alıyorum. Müziğimizin önemli isimlerinden Hüsnü Arkan'ın kaleminden, İzmirli hukuk mezunu büyük bir müzisyenin kaleminden dökülmüş o duygusal satırlara şahit oluyorsunuz. Hiçe Doğru, Siyah kitaptan diye hatırlıyorum. Evet.
Bu kez bilim konusunda Galileo'nun Yıldızlardan Gelen Haber isimli Kırmızı Kedi Yayınlarından yayımlanmış bu kitabı böyle bilime ilgisi olanlar için tavsiye edebileceğim nitelikte bir kitap. Yine yeni dönemin, yakın dönemin büyük isimlerinden Sine Ergün'ün kaleminden çok başarılı bir yazar olarak görüyorum. Bu kitabı da çok büyük bir keyifle okudum. Mutlaka da tavsiye ederim. Kopuk isimli sıra dışı bir anlatı olarak nitelendirebilirim. Ben çok keyif aldım dostlarım. Can Yayınlarından yayımlanmış. Bizim klasiklerimizden Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç. Yine çok keyifli okuyabileceğiniz bir roman. Ben çok keyifle okudum. Kitabı çok anlatmak istemiyorum. Onun için tereddüt ettim anlatayım anlatmayayım mı diye. Maxim Gorki'nin Benim Üniversitelerim üçlemenin üçüncü kitabı. Yani Çocukluğum, Ekmeğimi Kazanırken ve Benim Üniversitelerim. En çok da bu kitabını sevdim Gorki'nin. Evet, bu da ikinci kitabı Ekmeğimi Kazanırken yine Gorki'nin. Beni çok etkileyen bir kitapla karşınızdayım. Sırada Fareler ve İnsanlar, John Steinbeck'in. Öyle bir sonla bitiyor ki yüreğinize oturuyor. Bir süre kendime gelemedim. İkinci kez okumama rağmen etkisi bir süre yüreğimde kaldı. Hala da hatırladıkça o acıyı hissediyorum. Aristoteles'in meşhur eseri Poetika. Öyle felsefeye ilgisi olanlar varsa mutlaka tavsiye edebileceğim bir kitap. Aristo'yla tanışmanızı isterim. Jean Barbour'un kaleminden Tomris Uyar'ı anlatan farklı bir anlatı, deneme tarzında yazılmış. Bence Tomris Uyar'ı tanımak için mutlaka okumanız gereken bir kitap. Jean Barbour'un o şiirsel kaleminden satırlara dökülmüş başarılı bir eser olarak çok keyif aldım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yine Şiir Erkök Yılmaz'ın kaleminden bir öykü kitabı Yapı Kredi Yayınlarından yayımlanmış. Ben çok beğendim. Böyle kısa öz cümlelerle çok güzel mesajlar vermiş Şiir Erkök Yılmaz. Ben severek okudum. Ve edebiyatımızın çok büyük isimlerinden Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali'nin mutlaka tavsiye ederim. Duygusal yönü kuvvetli bir aşk hikayesi, her tarafı hüzün kokuyor. Mutlaka hepinize tavsiye edebileceğim. Sabahattin Ali zaten büyük bir kalem ve yine büyük bir kalem Prag'dayız. Franz Kafka, Aforizmalar yine Kafka'nın kaleminden dökülmüş, üzerinde tek tek düşünülmesi gereken derin anlamlar içeren felsefi bir kitap olarak görüyorum ve tavsiye ederim. Mutlaka tavsiye ederim. Kafka zaten benim çok sevdiğim yazarlardan biri. Yine şiirimizin büyük isimlerinden Tuğrul Tanyol'un Gidilmemiş Bir Yol isimli bu şiir kitabı Siyah Kitap. Evet, Siyah Kitap'tan yayımlanmış. Tuğrul Tanyol şiirleriyle de tanışmanızı isterim. Ve yine büyük bir isim Stefan Zweig, Lyon'da Düğün. Stefan Zweig'la tanışmadıysanız mutlaka ama mutlaka tanışmanızı isterim. Her öyküsü, her novellası ayrı bir keyif ve büyük bir isim. Hem psikoloji hem edebi açıdan önemli katkı sağlayacak kitapları var. Mutlaka tanışmanızı dediğim gibi isterim. Yekta Kopan, Sıradan Bir Gün, yazarın romanlarından bir tanesi ve çok başarılı. Yekta Kopan'ı da ben çok severek okuyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Maxim Gorki'nin biraz önce bahsetmiştim, üçlemenin ilk kitabı Çocukluğum. Kayıp Malikane Alain Fournier'in tek kitabı ve güzel bir anlatı olarak dünya klasikler arasında yer alan güzel bir anlatı olarak okudum. Sizlere de tavsiye ederim. Murat Yalçın yine öykücülüğümüzün büyük önemli isimlerinden, bu çağda yaşayan büyük isimlerden bir tanesi. Karga Zarif, onun başarılı öykülerini içeren bir kitap. Can Yayınlarından yayımlanmış. Sizlere de kuvvetle tavsiye ediyorum. Yine büyük bir yazar Gabriel Garcia Marquez'in kaleminden Kırmızı Pazartesi beni çok etkileyen bir romandır. Sizlere de kuvvetle tavsiye ediyorum. Marquez'i de tanışmadıysanız tanışın isterim. Yine <laughs> dostlarım hep böyle oluyor. Paulo Coelho, Mektup, böyle farklı bir anlatı, yazarın tarzının dışında bir kitap ama yine büyük bir kalem. Paulo Coelho'yla da tanışmanızı tavsiye ederim. Simyacı'nın yazarı. Çok büyük güzel kitapları, romanları vardır. Yine farklı bir yazar Willem Genazino, O Gün İçin Bir Şemsiye, bir Alman yazar ve çok sıra dışı bir anlatım, eşsiz bir anlatım. Kuvvetle tavsiye ediyorum. Ben de ilk defa kitabını okudum. Evet, şimdi şiirimizin büyük isimlerinden Behçet Necatigil ve onun Eski Sokak isimli bu şiir kitabı. Behçet Necatigil şiirleriyle mutlaka tanışmanızı tavsiye ederim.
Thales, suyun felsefesi diye aklımda kaldı. Suyu önceleyen önemli bir filozof ve onun hayatına, düşüncesine dair bu kitabı felsefe sevenler için tavsiye ederim. Balkanların Gorki'si Panait İstradi ve onun Kira Kiralina isimli bu romanını mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Panait İstradi'yi ayrıca tavsiye ederim. Bilim dünyasının önemli isimlerinden bir tanesi Nikola Tesla'nın hayatını anlatan Kapra Yayıncılık'tan yayımlanmış bu kitabı, bu biyografik eseri tavsiye ederim ilgisi olanlara. Yine felsefe dünyasının çok büyük isimlerinden Arthur Schopenhauer, onun Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar isimli bu tamamen felsefe içeren bu kitabını mutlaka okumanızı isterim. Oldukça başarılı bir kitap. Yine edebiyatımızın büyük isimlerinden İnce Aral'ın Anlar, hep unutuyorum, İzler, Tutkular, Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden yayımlanmış, deneme türünde yazılmış, beni de çok etkileyen, sizlere de içerikleri sunmaya çalıştım bu yıl içerisinde. Çok başarılı. Ben böyle yazmak üzerine, okumak üzerine olan kitapları ayrıca seviyorum. Bakalım neymiş? Louis Lambert, bazen kaleminden çok beğenmedim. Bazen çok daha başarılı eserleri var açıkçası. Ama ilgisi olanlara önerebilirim. Edebiyatımızın ilk kadın yazarlarından Fatma Aliye'nin kaleminden Udi isimli bu kitabı ben çok başarılı buldum ve keyifle okudum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şöyle bakalım. Sait Faik Abasıyanık yine edebiyatımızın, hikayeciliğimizin en önemli isimlerinden birisi. Onun yine oldukça başarılı bir kitabı, kuvvetle tavsiye ediyorum. Dünya edebiyatının önemli isimlerinden bir tanesi Jack London'ın Ateş Yakmak. 3 hikaye var içerisinde. Yine Jack London'ı mutlaka tavsiye ederim. Ömer Hayyam şiirleri muhteşem. Mutlaka şiirleriyle tanışmanızı isterim. Yine İngiliz edebiyatının ve dünya edebiyatının en büyük isimlerinden birisi Bir Yaz Gecesi Rüyası William Shakespeare. Shakespeare'le de tanışmanızı isterim. Hep aynı cümleleri kuruyorum. Kenan Hulusi Koray, Bir Yudum Su. Eğer tanışmadıysanız çok bilinen bir isim değil ama Kapra Yayıncılık önemli bir açı tamamlamış, doldurmuş ve onun kitaplarını okuyucuyla buluşturmuş. Ben de keyifle okudum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yeni dönem hikayecilerimizden Gül Ersoy'un kaleminden Sahilden Bostancı çok keyifle okudum. Çok da beğendim. Sizlere de Doğan Kitap'tan yayımlanmış.
Kuvvetle tavsiye ediyorum. Han Kang'ın Beyaz Kitap. Çok lezzet almadım açıkçası ama okudum ve tanıtımını da yaptım. Belki diğer kitapları yazarın daha iyidir ama bu kitabı beni çok mutlu etmedi. Beklediğim karşılığı alamadım. Ama beni çok etkileyen bir kitap olarak Angela'nın Külleri, Frank McCourt mutlaka tavsiye ederim. Shiro Hamao'nun Alacakaranlık İtirafları ilgisi olanlara Japon edebiyatından güzel bir kitap olarak önerebilirim. Canan Tan'ın tek şiir kitabı Şiirce. Canan Tan'ın kitaplarıyla, romanlarıyla tanışmanızı kuvvetle tavsiye ediyorum. Yine kuvvetle tavsiye edeceğim özellikle çocuklar ve gençler için 8. Renk ve Gülten Dayıoğlu. Gülten Dayıoğlu'nun kalemiyle tanışmanızı özellikle isterim. Nerval'ın hayatını anlatan şöyle Kırmızı Kedi Yayınlarından yayımlanmış bir eser ve Tolstoy dünya edebiyatının en büyük isimlerinden bir tanesi. Onun İtiraflarım isimli bu müthiş kitabı. Mümin Sekman'ın kaleminden Kişisel Ataleti Yenmek isimli bir kişisel gelişim kitabı. Yine benim çok sevdiğim Nazlı Eray'ın kaleminden Farklı Rüyalar Sokağı, rüyalar içerisinde birbirine geçmiş bir anlatı. Japon diyorum, Arjantin Devlet Başkanı Peron'un eşi Eva Peron'u anlatan bir kitap diye hatırlıyorum. Alfonso Dauvet'in Küçük Şey isimli bu kitabı da kendi hayatından unsurlar taşımakta. Başarılı bir kitap, mutlaka tavsiye ederim. Orhan Kemal'in kaleminden Bir Filiz vardı. 1960'ların İstanbul'unda bir genç kızın başına gelen ve hiç istenmedik, hoş olmayan bir durum. Onu anlatan bir anlatı. Orhan Kemal zaten büyük bir isim. Mutlaka kitaplarını tavsiye ederim. Yine yakın zamanda kaybettiğimiz Doğan Cüceloğlu'nun kaleminden Gerçek Özgürlük isimli kişisel gelişime yönelik bir psikoloji kitabı. Doğan Hoca'nın kitaplarıyla tanışmanızı mutlaka tavsiye ederim. Oxford Yılım Velan, Julia Velan yine başarılı bir roman olarak okudum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Mustafa Çay'ın kaleminden Agon bir kişisel gelişim kitabı. Çocuk kitabı gibi görünüyor ama kişisel gelişime yönelik bir kitap. İlgilisine tavsiye ederim. Debbie Macomber'dan bir mutluluk kitabı sizi olumlu yönde etkileyecek, olumlu mesajlar verecek, evrene olumlu mesajlar <laughs> gönderecek bir kitap tavsiye ederim. Debbie Macomber'ın kitaplarında hep mutluluk vardır bildiğim kadarıyla. Değişen Kafalar bir Hint hikayesi, Thomas Mann'ın kaleminden, farklı bir okuma olur okursanız. Sherlock Holmes ben de ilk defa okudum.
Ve çok severek okudum. Bu tür polisiye kitapların insan zekasını geliştirdiğini, özellikle çocuklar için, gençler için yararlı olduğunu düşünüyorum. Yine bir polisiye kitap. Yazarı Alice Feeney. Yine çok başarılı bir kitap. Ne yaptığını biliyorum. Yabancı yayınlarından yayımlanmış. Ahmet Rasim'in Falaka ve Gecelerim iki kitabı birleştirilmiş bir şekilde kaleme alınmış. Yazarın çocukluğundaki korkularını, Falaka'yı anlatan bir eser. Dünya Operası'nın büyük isimlerinden Maria Callas'ın hayatını anlatan bu kitabı da tavsiye ediyorum. İtalyan bir yazar Renzo Allegri kaleme almış. Farklı bir okuma. Yine Mehmet Soyarslan'ın kaleme aldığı sinemacı, Özen filmin sahibi Mehmet Soyarslan'ın kaleminden sinemacı gözüyle sinema sektörünün sorunlarını ve o dünyada yaşanan gelişmeleri anlatan 1993 ile 2002 ya da 3'tü o yıllarda kaleme alınmış farklı yazıları birleştirmek suretiyle yine sinema ve tiyatro sektöründen, alanından bir isim Nilüfer Açıkalın'ın kaleminden bir Karanlıkta Çok Güzelim isimli bu başarılı romanı da mutlaka tavsiye ederim. Yine beni çok etkileyen Wilkie Collins'in Beyazlı Kadın isimli bu romanını mutlaka tavsiye ediyorum. Oldukça başarılı bir kitap. Yakın dönem yazarlarımızdan, günümüz yazarlarından Deniz Erbulak'ın kaleminden Adam Ve Kız isimli bu başarılı kitabı da tavsiye ederim. Oral Sander hocamızın kaleminden Siyasi Tarih 1914 1918-1994 bu kitabı da ilgilisine tavsiye ederim. Mark Twain'in farklı zamanlarda edebiyat, sanat üzerine, kültür üzerine yaptığı konuşmalar içeren bir anlatı, seçme konuşmalar Kırmızı Kedi yayınlarından ve İki Nesil Bir Şehir, Aydın Boysan ve Burak Boysan oğlu iki mimarın gözünden İstanbul'u anlatan bir anlatı. Aydın Boysan zaten çok nüktedan bir isimdir. Çok keyifli bir kalemdir. Hem televizyonda programlarını izleyebilirsiniz hem de kitaplarını okuyabilirsiniz. Dostlarım, bugün böyle 2025 kitaplarıyla karşınızdaydım. Önümüzdeki yıl tekrardan yeni kitaplarda buluşmak üzere. Mutlulukla kalın.